Evet arkadaşlar, şimdi önümüzde bir çalışma var. Bu çalışmaya nasıl ulaşacağız onu göstereyim ve arka planımız olacak. Bir tane arkadaş hoplayıp zıplarken diğer çocukları da alıp buraya yerleştireceğiz. Bu arkadaşın gölgesini yapacağız. Gölgesi bize lazım olacak çünkü. Çocukların da arkadaşlar ihtiyaç durumunda gölgelerini buraya koyacağız. Şunu alıyorum buradan. Şunu, şunu kapatayım. Şuna da ihtiyacımız olmayacak. Evet, sonucumuz bu olacak. Peki burada neyi kullanacağız? Bir kere şunu kullanacağız. Bunun temizlenmiş halini ben buraya koydum. Kimseyi uğraştırmamak için. Evet, background'umuz bu. Şimdi buradan alıyorum. İlk kullanacağım materyal Ctrl A, Ctrl C diyeceğim arkadaşlar. Şunu bir seçili hale getireyim. Ctrl C diyorum. Şunu bir kapatalım. Şunu da kapatayım. Ctrl V diyorum. Gördüğünüz gibi çalışma çok büyük. Ctrl T diyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Bunun boyutunu biraz küçültmem gerekecek. Boyutunu gittikçe küçültüyorum. Alanıma sığacak kadar yapacağım. Evet, bunu aldık, buraya koyduk. Şimdi diğer fotoğrafları alalım. Diğer bir fotoğrafımız var. Evet, buradan da arkadaşlar artık seçmek zorundayız. Farklı yöntemler var. Wand'a tıklayabilirsiniz. Magic Wand komutu var biliyorsunuz. Şuradan geliyorum. Quick Selection diyorum.
İyi ya. Ama şu kırışıklığı bir Photoshop'ta
Object Selection, Magic Wand komutunu seçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi beyaz bir alanı seçti.
aklıma geldi.
Şunu bir duplicate yapalım.
Ama onu yapmam.
Ne olur ne olmaz. Yedeğini alıyorum bunun. Şu alttakini kapatıyorum. Bakın bu alanı silersem, şu alanı silersem sadece beyaz kısım gider ama geriye bir sürü bir şey kalıyor. Burada kullanabileceğim en pratik yöntem ne olacaktır arkadaşlar? Ya path'le tek tek çizeceğim. Path komutuyla geçmişte gösterdiğim gibi pen tool alacaksınız arkadaşlar. Buraları tek tek kıvrımlı kıvrımlı silecek şey seçeceksiniz. Ya da e, magnetic lasso tool'u kullanacağız. Bakın şuradan geliyorum magnetic lasso tool'dan. Biraz hızlı olsun diye magnetic lasso tool'u kullanıyorum. Hata yerler olabilir. Onu ilerleyen aşamalarda düzelteceğiz tekrardan.
Selim, Selim,
Ama benim yaşım, ama benim yaşım, ama benim yaşım.
Selim. Seni gel sen de benim.
Bak bunu.
Gel otur. Gel otur.
Şurayı alıyorum.
Bak baba kalkmıyor.
Dokunma fazla, dokunma.
Gel lan buraya.
Dokunma.
Bazı yerlerde tıklayarak müdahale edebilirsiniz arkadaşlar. Böyle şaşırdığını düşündüğünüz yerlerde tıklamak suretiyle bir müdahalede bulunabilirsiniz.
Abo.
Eyvah. Yanlışlıkla çift tıkladım. Gitti, şurayı da aldı.
Gel orada dur.
Ama bizim bunu düzeltmek için bir yöntemimiz olması lazım. Yani bu kadar sonuca gittikten sonra geriye dönüp tekrar baştan şey yapmanın anlamı yok. Bakın şurada bir seçenek var. Şu seçenek. Bakın şu seçenek. Bu seçenekle biz ne yapabiliriz arkadaşlar? Şu boyalı olan kısımlar bize ne anlattı biraz önce? Ne gördük boyalı olan kısımlardan? Seçili olduğunu gördük. Biz eğer boyayı silersek, bakın Erase Tool'u alır. Şuradaki boyayı silerseniz, burada Erase Tool'u yüz yapıyorum. Biraz daha keskin çalışacağım. Opacity değerini. Bakın şu bölgeleri silerseniz, fırça boyutunu da biraz büyütüyorum. Seçime nasıl dahil edeceğimizi göreceksiniz burayı. Şimdi şuradan seçimden çıkıyorum arkadaşlar. Bakın ne oldu? Burayı da seçime dahil. Biz ne yapacağız o zaman demek ki? Şuraya gelip şu kısımlarda ne yapacağız arkadaşlar? Sileceğiz. Bakın. Şurayı aldım. Şurayı aldım. Fırça boyutunu biraz küçültüyorum ayak uçlarında. Daha detaylı çalışabilmek için. Bakıyorum. Bakın şuralarda da seçilmemesini istediğim yerler var. Bir bakın şimdi.
Bak.
Bakın şu kısmın siyah kısımlarında biraz düzeltme yapmak. Oraları ise tam tersine boyayacağım arkadaşlar. Bakın geliyorum. B harfine bastım kaleme. Boyuyorum. Boyadığım zaman ne oldu? Buraları seçimden çıkarmış olduk. Bakın boyadığım yerleri seçimden çıkarıyoruz. Sildiğim yerler seçime dahil oluyor. Bakın şuradan bir kontrol edin lütfen. Burası önemli. Bakın şu parmağı dahil etmiş. Ne yapmam lazım? Benim burayı boyamam lazım. Geliyorum. Daha doğrusu buradaki boyayı silmem lazım. Bakın. Evet. Burayı sildim. Bakıyorum başka. Mesela şu kısmı dahil etmek istiyorsam seçime ne yapacağım arkadaşlar? Boyayacağım. B harfine geliyorum. Bakın şurayı da boyuyorum.
Yani fotoğraf bayağı iyi.
Şöyle yapayım.
Bayağı iyi.
Buralarda artık fırça boyutunu biraz küçültüyorum. Şurayı da bakın dahil ettim. Bakıyorum yine şuralar. Bakın seçimden çıkarıyorum. Şu uç kesin, keskin olan kısımları da çıkarıyorum. Şurayı çıkarıyorum.
Şuraları çıkardıktan sonra fırça boyutunu büyütüp daha kolay yapacağım.
Elhamdülillah. Sohbet iyiymiş.
Fırça boyutunu birazcık büyüttüm. Şurayı tamamen boyuyorum.
Abi.
Şurayı taşıdım. Bakıyorum. Buraya dahil edeceğim. Bakın Erase'la şurayı siliyorum. Şu parmaklar kopacak yoksa seçimde. B diyorum. Şu ucu boyuyorum. Bakın şunları biraz daha yumuşatmak için boyuyorum. Başka?
Çekeceğim. Bak.
Şuralarda var mı? Şuralarda var bakın.
Siyah nerede?
Fırça boyutunu küçültüp B ile boyayacağım arkadaşlar. Buralarda ne yapmış olacağız böylelikle? Seçili hale getirip silme şansımız olacak.
Manyak oldun abi çocuklarla sabahtan beri. Ben sen öyle yaparsan çekmem. Çok ayıp.
Arkadaşlar sessiz olalım.
Çekme.
Evet, genel olarak seçimimizi yapmış olduk. Seçili hale getiriyorum arkadaşlar. Şuradan çıkıyorum. Bir piksel yumuşatmak için select modify feather veriyorum arkadaşlar.
Gel.
Feather bir piksel. Çok değil. Ctrl C diyorum. Götürmek istediğim yer neresi? Şurası. Ctrl V ile yapıştırıyorum. Yine çok büyük. Ctrl T ile ne yapıyorum arkadaşlar bunu? Küçültüyorum. Yani ister yukarı koyun şuraya atıyorum. İster buraya koyun. Tabii mantıklısı bura olacaktır. Arkada bir yerlerde. Şu vatandaş da burada. Evet. Şimdi şu vatandaşı seçiyorum. Onu da şuraya koyuyorum arkadaşlar. Bu çocukların bir gölgesi olsa daha sağlıklı olacak. Gittikleri yerlere daha iyi adapte olacaklar. Şu alttaki bakın seçtiğim şey şurası. Kapatıp açıyorum bakın göresiniz diye. Arka background'ı seçiyorum. Şunu bir duplicate yapıyorum. Yedeğini alıyorum. Bir tanesini kapatıyorum. Arkadaşlar biraz önce siyahlaştırıp beyazlaştırmak için ya da koyulaştırıp açmak için neyi kullanmıştık? Burn Tool'la Dodge'u kullanmıştık. Dodge yerine bu sefer Burn Tool'u seçiyorum. Burn Tool ne işe yarıyor? Yakmak arkadaşlar. Yakmaya yarıyor. Bakın. Peki nereye yakacağım ben? Geliyorum şurada.
Ama ya yok mu? Herhalde.
Bakın şurayı yakabilirim. Görüyor musunuz? Koyulaşıyor. Farkında mısınız? Burayı yakmak benim bir işime yarar. Ama çocukların oturduğu yeri yakarsam arkadaşlar ne olur? Onlara bir gölge vermiş olurum. Bakın onların oturduğu yere bir koyuluk, bir gölge.
Baba. Baba.
Böylelikle gel
Baksana güzel wow.
Evet, gölgelerini böylelikle ne yapmak istiyorum?
Anne ben de buldum.
Senin değil mi?
Olayın içine dahil etmiş olurum. Böylelikle oturdukları yere daha çok yerleşmiş olurlar. Bakın farkında değilsin ama burada bir gölge var. Onlara o gerçek değil. Peki bu arkadaşın gölgesini nasıl oluşturacağım ben? Nasıl oluşturabilirim bunun gölgesini? Alıyorum arkadaşlar. Auto Select Layer açıyorum şuradan. Bakın Auto Select Layer açık olursa tıklamam yeterli olacak bu saatten sonra seçmek için. Tıkladım.
Senin de.
Şimdi bundan bir tane Duplicate Layer diyorum.
Tamam bekliyorum.
Duplicate Layer. Evet. Edit Transform yapıyorum arkadaşlar. Edit Transform.
Bir dakika şunu kaydedeyim. Silelim.
Skew ve Distort seçenekleri var. Perspektif var, Warp var. Bakın bunların hepsi bu objeye bir boyut, farklı bir açı vermek için kullanıyor. Neyi kullanalım? Mesela Skew'u kullanalım.
Gerçekten yapmışlar, harika yapmışlar. Bir de bunun kanamasından yapmışlar.
Bu yalnız nerede olması lazım? Arkada olması lazım. Arkaya götürüyorum bunu. Arkada gözükmemesi lazım. Yine Edit, Transform,
Geldim sınıfa da sonra ne hissediyorum?
Distort diyorum arkadaşlar. Bu sefer Distort'la müdahale ediyorum.
Halılarını biliyor musun?
Ondan
Ben telefonum.
Seramikten yapmışlar, çelikten yapmışlar.
Evet. Şimdi şuna biraz daha şöyle bir müdahalede bulunalım. Bunu istediğiniz açıda artık ayarlayabilirsiniz. Yani Edit Transform altında bulunan Skew, Distort, Perspective, bunların hepsi ne işe yarıyor arkadaşlar? Bizim bir objemize farklı bir boyut katmaya, yani farklı bir açıda düzenlememizi sağlıyor.
Benim fotoğrafımı çekiyorsun. Abi gördün mü?
Aldık şuraya koyduk.
Bakayım fotoğrafını.
Şimdi ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bu fotoğrafa bir efekt vermemiz lazım. Onu da neyle verebiliriz? Mesela şöyle çift tıklayayım arkadaşlar.
Senin
Şuradan Color Overlay diye bir seçenek var. Bakın Color Overlay. Yeşil yaptık. Koyu olması için siyah yapıyorum arkadaşlar. Okey. Opacity'yi yüzde yüz yapıyorum. Bakın simsiyah oldu. Görebiliyor musunuz? Simsiyah bir gölgemiz oldu.
Kamerayı al.
Yani simsiyah bir gölge bu şey için uygun mudur? Bu ışık için? Bu kontrastlıkta mümkün değil. Yani ortada kontrast bir durum yok. Her taraf aydınlık. Dolayısıyla şimdi buna farklı metotlar deneyelim. Mesela ne deneyelim? Yine şunu açayım ben. Ya da şurada kalsın şu. Bakın şurada normal, darken vesaire seçenekleri var. Bunları uygulayabilecek miyiz? Dur bakalım. Start light. Şöyle yapalım. Overlay.
Evet.
Şundan bir tane duplicate yapıyorum arkadaşlar. Duplicate layer diyorum. Bakın aynı şeyden iki tane var. Amacım şunun şu color overlay özelliğini ortadan kaldırmak. Bunun için de boş bir layer'la şu ikisini birleştiriyorum. Bakın layer dört ile layer ikiyi seçtim. Ctrl E dedim. Artık dümdüz bir fotoğraf oldu. Artık color overlay özelliği bunda yok. Color overlay özelliği olmadığı için şuradan yapacağım uygulamalara dikkat edin. Bakın nasıl değiştiğini görebiliyor musunuz?
Hmm.
Görebiliyor musunuz? Bakın her seferinde farklı bir gölge çıkıyor. Benim için burada en uygun olan hangisi olabilir? Şu olabilir mi?
Hı hı.
Bakın varla yok arasında ama etkili bir gölgemiz oldu şu anda. Biz gölgeyi taşıyabilir miyiz? Evet, taşıyabiliriz. Şuradan Auto Select'i alayım arkadaşlar. Tıklayınca gezmesin. Bakın bizim gölgemiz buraya gitti. Işığın yönüne göre ben ne yapabilirim? Bu gölgeyi ayarlayabilirim. Bakın bizim gölgemiz atıyorum burada olsun ki adamın zıpladığı belli olsun. Adam uçmuş. Gölgenin şeklini tekrar ediyorum. Şuradan Darken, Linear Burn vesaire vesaire istediğiniz herhangi bir tanesini seçin. Ha, şunu da yapabilirsiniz. Mesela Darken ama opasitesini düşürürsünüz. Şuradaki opasiteyi düşürürsünüz arkadaşlar. Kaç olsun bu? Bu olsun mesela. Bakın bu da bizim gölgemiz olabilir. Evet, böylelikle hem çocuklara gölge verdik hem bir uçan vatandaşa gölge vermiş olduk ve buraya yerleştirdiğimde daha gerçekçi, daha bir oraya ait bir fotoğrafı elde etmeye ya da bir videoyu, fotoğrafı neyse elde etmeye çalıştık. Kaydı durduruyorum arkadaşlar.